Hadi oynayın arkadaşlar. Müzik atır ve mir. İkiniz güzel güzel. Hadi Serdar. Aferin. Hadi dileklerinizi dileyin. Nuat no, Dileklerinizi dileyin. Evet. Çocuk yok, çok küçük. Aç koyu. Şu yat kuru. Noel Baba. Heh. Senin geykinin adı ne? <gülüyor> Serdar. <gülüyor> Boğa. Hadi <gülüyor> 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 ha, tamam. Hadi oynayın. Hadi Noel Baba. Boğa. Boğacığım. Dört aya dursana. Ha? Dört aya dursana. Ben mi? Aha. E sen boğasın ya. Evet değil. Evet. Müüü. Ne sınıma ya sınıma. Müüü. Dizleri kır. Dizleri kır. Ha. Şimdi dön. Ha. <laughs> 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 Эвентуа, забодай его, забодай. О, Сердар выиграл, красавчик. А ну и иди нерде, не апью иди, не апью Ho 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 Bu ne yapıyor? Gidin oynayın ikiniz hadi. <laughs> ha, oynayın. Gekini unutma, Gekinin kanadını unutma. <laughs> Aha.